Kurban Bayramı dolayısıyla Büyük İstanbul Otogarı'nda otobüslere yönelik denetimler sürüyor. Polis ekipleri emniyet kemeri ve lastik kontrolü yapıp yolcu ve sürücüleri bilgilendiriyor.
Büyük İstanbul Otogarı'nda bayram denetimleri sürüyor.
Takograf kontrolü yapıyoruz sürücüye. Sürücümüzün adı Coşkun Taşkener.
İstanbul Emniyeti çok güzel çalışıyor.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri Kurban Bayramı'nda yaşanabilecek olumsuzluklara karşı çalışmalarını sürdürüyor. Ekipler giriş ve çıkışlardan önce otobüslerde emniyet kemeri, takometre ve lastik denetimi yapıyor.
Emniyetin uygulamasını iyi, güzel buluyor. Yani sürekli yapılmasını da talep ediyoruz. Malum son yıllarda yani kaza oranları artıyor.
Yerinde ve olumlu buluyorum. Her zaman olması gereken bir şey.
Polisler ayrıca şoförlere ve yolculara broşür dağıtıp güvenlikleri için bilgilendirme yapıyor.
Uygulamalar olmasa inanın çok kazalar, çok can kayıpları yaşanır. Bizim için yani ya bu kemer can kurtarıyor.